Arkadaşlar, bugün sizlerle bir petimi tanıtacağız. Bu petim bir tane uygulamadan yükledim. O uygulamanın adı Sihimeji My Love. Evet arkadaşlar, buradan böyle giriyorsunuz. Sonra size birkaç şey verecek. Her dokunduğunuzda reklam gelecek. Çarpı gelince basın, yoksa çıkıp tekrar girince olmuyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar petinizi seçiyorsunuz. Sonra evlat edin diyorsunuz. Bu uygulamaya izin veriyorsunuz. Sonra birkaç tane daha izin veriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu geliyor, tırmanabiliyor, atlayabiliyor, düşebiliyor. Düşünce ölüyormuş gibi gözüküyor ama ölmüyor arkadaşlar. Şöyle elinizde dolandırabiliyorsunuz. Şöyle istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Küçük, orta, büyük. Buradan da yaptıktan sonra uygulamaya başlıyorsunuz. Direkt büyüyor. Hayır, evcil hayvan büyümesini istemiyorum. Ben küçük seviyorum arkadaşlar. Büyümesini falan istemiyorum. Ve arkadaşlar, YouTube'a girince bu yine bizimle kalıyor. Bir yere gitmiyor yani. Ve ama oyuna girince arkadaşlar maalesef ortadan kayboluyor. Bakın, ortadan kayboluyor. Sonradan da ortada onu göremeyince tekrar o uygulamaya basıyorsunuz. Sonradan da tekrar geliyor zaten. Çıkınca da orada oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın ve abone olun. Bay bay.